Ya bu araba burada ne işi var ya? Allah içeri sokmuş. Ne değerli bir arabası var. Hey maydanozdur. Allah'ın dumanı. Bu ne cins maydanoz mu bu değişik. Bizim orası böyle yok. Oh. Biraz kartlamış mı? Yok. İyi var, alı var ya.
Murat abi.
Ben dolaba gittim.
Ne alacaksın?
Süt, yaprak, kıyma, yufka. İki paket mi alayım, yufkayı tek paket mi alayım?
Bir paket bir paket abi.
Bir tane açılmış var, onu da kullanayım bari ya.
Bu orakla mı biçmişler, ne yapmışlar? Hepsini toplamışlar ya. Marulu alalım. Böyle ayrı ayrı alalım ki çıksın gene. Ayrı ayrı alalım ki bir daha çıksın. Ya burada hiç tarla gördükleri yok mu? Nasıl bir koparmak? Bir yerden almışlar ya. Ha böyle ayrı ayrı alacaksın, ayrı ayrı. Soğan. Soğan. Yeter. Bu sene soğan hep böyle oldu, güzel.
Salça alıyor muyum?
Abi salça alma ya.
İşin var mı salçayla?
Ya kısır yapacaktım ama gerek yok abi, salça alma.
Tamam, almıyorum. Ondan sonra...
Çikolata var, alıyorum abi biraz.
Tamam. Nar ekşisi istiyor musun şey için, dolma için?
Hayır abi, zeytinyağlı yapacağız. Nar ekşisi istemiyorum.
Tamam. Burası bitti o zaman şu anda.
Bu nedir ya? Bu nane ne diktiler? Bu ya. Bu nasıl nanedir? Allah Allah, böyle o kadar gür gelmiş ki. Tamam.
Abi çikolata çok mu alayım az mı alayım?
Az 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 yani bir avuç. Bir avuç.
Murat abi.
Ha.
Fazla alma malzemeyi ha.
Tamam, kuru soğan nerede?
Ne aldın?
Kuru soğan. Kuru soğan iki tane var.
Limon aldın. Dereotu aldın.
Aldın. Kuru soğan aldın mı sen?
Bu ne abi? Tereyağı mı?
Tereyağı.
Tamam süt aldım. Abi peynirin birini al birini bırak.
Tamam, okey. O zaman kutusunu koy içeri. Koy içeri kutusunu.
Yoğurdu aldın. Sütü aldın.
Aha.
Muhammed'e ne alacaklarını söyledin mi sen?
Söyledim söyledim.
Kıyma, yaprak.
Tamam, yaprak. Kuru soğanımızı aldım. Tamam. İki tane kuru soğan yeter mi? Nerede kuru soğan var? Şeyde var. Yaprakta var. Bir de şeyde var.
Abi soğan çok al. Soğan 4 tane falan al ki dolmanın içine soğan koyacağız da.
Tamam.
Şuradan bir tane havuç alalım abi.
İki tane, bir tane yeter mi? İki tane al ya.
Tamam 2 tane al.
Al.
Küçükmüş abi. Bir tane havuç aldık.
Tamam.
Un.
Başka bir şey. Onu almadık. Sen almadın mı daha bir şey?
Yok abi un almadım ben.
Nerede? Paket nerede? Ver paketi.
Vallahi unu unutuyorduk ya.
Yetmez o paket. Büyük paket o.
Al abi. Sen unu al ben de çek edeyim abi.
Kakao'dan al.
Kakao mu istiyorsun?
Evet, kakao da al çikolatanın yanında. Sana ne kadar un lazım şey mücver için?
Abi çok lazım değil ya. Ama sen al yine biraz.
Bak kakalaş kabağına benziyor bu. Bizde kakalaş derler. Bu da ufak. <clears throat> Yağlamadan çıkarsın. Yağlamayacaksın. Gene gelsin. İki. Ey gidi. Şimdi bahçeye girdim de anam aklıma geldi. Hep yürüyordu böyle bahçelere. Geldik buralara da bahçe yüzünü görmedim ya. Aklım çaylıkta kaldı. Çayı bıraktım geldim. Köyde de kimsenin çayı bitmemiş. Bu hiç hep toplamışlar mı? Bu ne etmişler? Bahçeyi yemişler. Biraz bak. Kabak, soğan, işte maydanoz, marul tamam. Başka bir şeyimiz yok.
Biz 4 çeşit yapıyoruz toplam. Ondan sonra kekimiz var, böreğimiz var.
Abi kakao ne kadar istiyorsun?
Bakayım. 2 kaşık kadar. Bakayım. Birazcık daha, çok azıcık daha.
Ya Murat abi.
Çok azıcık daha.
Allah aşkına ne olacak şu kadar daha koymasan ya.
Tadı bozuluyor. Tam iki kaşığa denk geliyor çünkü.
Bugün bizi kekten patlatma Murat abi lütfen.
Emin olmasam söyler miyim amcaoğlu?
Abi çek et bir daha. Ne lazım?
Bir dakika.
Vaktimiz var, rahat ol abi. Çok fazla kasma.
Tamam. Yumurtalar zaten oradan gelecek. Kakaoyu aldık. Çukuyu aldık. Çukuyu almamışsın.
Ne?
Çikolata.
Aldım abi.
Nereye koydun?
Abi burada bir yerdedir, aldım.
O ne? O üzüm.
Pirinç. Bu ne?
Üzüm değil mi o?
Üzüm. Bu ne?
Çikolata aldım demiştim.
Abi burada ya, bu ya.
Bakayım. Ha tamam, okey. Ondan sonra limonumuzu aldık.
Limon aldık. Şeker.
Şeker almadık. Şeker alacağız şimdi.
Şeker al abi.
Ama iyi yağmur yağdı ya. Tam belluk. Bir daha yumurta kaldı, yumurta. İnşallah horoz dalmaz bana. Dalarsa daha dakikam var nasıl olsa. Ancak gidiyorum. Gene bu sene kabak az oldu, az. Hiç eski kabak yok. Hiç. Gerçi eski. Ağzımızın tadı da yok da.
Yeter Murat abi.
Yetmez, birazcık daha. Azıcık daha. Azıcık daha.
Abi yeter yeter.
Azıcık daha ya. Tamam, okey, yeter o kadar.
Tamam mı abi?
Tamam. Sana zaten bir kaşık yetiyor.
Daha başka bir şey kaldı mı?
Kalmadı bende.
Dolmanın içi zeytinyağı orada zaten.
Orada kabak geliyor zaten. Dır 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 dır.
Çözümü yeni bahar dolmalar. Kıymayı aldık, soğanı aldık.
Aldık.
Bir tane yeşil biber alalım mı abi ya?
Alalım. Nerede? Al oradan bir tane.
Tamam aldım, iki tane, üç tane yeşil biber aldım. Soğan aldım.
Soğan aldım. 3 tane soğan vardı. Üçünü de aldım.
Salça kullanmıyoruz.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Oraya bakıyorum.
Tamam mıyız abi?
Tamamız. Şu anda tamam gözüküyor. Tekrar bir daha kek okey. Börek okey. Rüzgar okey. Yaprak okey. Tamam. Pirinç aldın mı pirinç?
Aldık ya abi pirinç.
Pirinç aldın mı? Nerede hani?
Aldım abi, orada orada.
Ha.
Pirinç aldım ya. Hadi abi Murat abi.
Tamam.
Hadi hadi. Hadi hadi abi hadi.
Tamam.
Hadi.
Purmus! Purmus! Sana ihtiyacım oldu Purmus. Bana 8 tane yumurta lazım. Purmus. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Sen yumurta mı ettin bana? Sen bana yumurta mı ettin he mi? Sen ha şeyle yumurta mı ettin he mi? 3, 5, 6, 7. Aha. Kırık, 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 kırık. 8, 9 tane birden yapmış. Purmus. Akşama yat orada, akşama yat. İşin gücün yok.
Vallahi geliyor. İyi bu yağmurda çamurda.
Muhammed geldi.
Gördün mü?
<laughs>
Ay Muhammed yemek yiyor.
Güzel kabakları toplamış.
Bu seneki kabaklar 10 numara.
10 numara.
Baksana bu.
Vay, çok güzel ya, evet. Bayağı iyi. Kabak dolması var galiba, var mı?
Ha, bir şeyler.
Antonio yiyeceksin galiba nihayetinde.
Hadi Murat abi, Murat abi hadi.
Hadi.
Ha, market de geldi.
Sıçratmayın, sıçratmayın.
Hoş bulduk.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.